Arkadaşlar selamlar. Avrora uygulaması biliyorsunuz bir güncellemeyle Meta AVR'ye geçti. Şimdi bununla ilgili son güncellemeleri bildiğimiz kadarıyla bir anlatalım. Süreç biraz karışık ilerliyor. Kafalar karışık olabilir. Bizim de bildiğimiz bilmediğimiz şeyler olabilir. Yanlış şeyler de söylersek yine düzeltmeye çalışırız. Şimdi dostlar MetaAVR geldi. Bakın ilk değişim burada gözüküyor. MetaAVR'ye tıkladığım zaman ben buraya deneme amaçlı gönderdim. MetaAVR'miz de burada gözüküyor. AVR'miz de burada gözüküyor. Şimdi ilk soru. Eski jeneratör olanlar ne yapacak? Eski jeneratörler AVR kazmaya devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yok. Kesintiler yine devam ediyor. Yukarıya attığımız paralarda kesintiler devam ediyor. Ama bir ay sonra Temmuz'un 17'si gibi Alexander'ın söylediğine göre bunlar artık Meta AVR kazmaya başlayacak. Kendiliğinden bir geçiş süreci olacak. Meta AVR üretmeye başlayacak. Meta AVR üretmeye başladığı zaman artık kesintiler olmayacak. Yukarıya bu paraları atıyoruz ya kesintilerle. O yüzden paraları atmanızı tavsiye etmiyorum yukarıya. Çünkü birçok kesinti olacak. Şimdi başka bildiğimiz bir konu. Jeneratörler yeni de eski de olsa tamiri AVR ile olacak. O yüzden AVR'ye her türlü ihtiyacımız var. Buradaki biriken AVR'leri tamirde kullanırsınız. Yoksa belki AVR'nin fiyatı yükselir, gidip yüksek fiyattan AVR alıp tamir için harcamanıza gerek yok. Hem bunları yukarıya kesintili olarak atmanıza gerek yok. Şu an durum bu şekilde. Şimdi AVR'nin fiyatı biraz topladı. Biraz daha toplarsa 0.70-0.80'lere geçerse bir ay içerisinde satmayı da düşünebilirsiniz ama bence hiç gerek yok. AVR belli ki bize her zaman lazım olacak. Yeni jeneratörler, yeni alınan jeneratörler pazardan Meta AVR ile alınacak ve Meta AVR üretmeye direkt başlayacak. Yukarıya atarken de herhangi bir kesinti olmayacak. Meta AVR nasıl MetaMask'a eklenir? Nasıl alınır? Nasıl satılır? Onunla ilgili bir kısa video yapayım. Bir dakika içerisinde onu hemen izleyebilirsiniz. Bu videodan önce veya sonra yayınlamış olurum. Onu o şekilde gösterebilirim. Şimdi bir de marketi göstereyim size. Bakın markete girdiğiniz zaman artık Meta AVR olarak gözüküyor. Cüzdanınızda, MetaMask cüzdanınızda Meta AVR olacak. Onu bu jeneratörlerden gelip görseller biraz geç yükleyebiliyor. Mesela hangisine var? Şuradan 55'liye tıklıyorsunuz, Read More diyorsunuz ve buradan Buy deyip hemen satın alabiliyorsunuz. Bu Meta AVR üretmeye başlıyor. Herhangi bir kesinti de olmuyor. Meta AVR'nin fiyatına da nereden bakabiliriz? Hemen yine şuradan PancakeSwap'tan bakabiliriz. 0,63'lerde olacak bakın. 0,63'lerde. Fiyatı AVR'nin fiyatına göre birazcık daha fazla. Ama çok önemli bir fark değil. Bir ay içerisinde bu geçiş sürecinin olması iyi. Eski jeneratörler yavaş yavaş geçecekler. O arada da AVR üretmeye devam edecekler. Seviye yükseltmeler Meta AVR'ye geçince arkadaşlar Meta AVR üzerinden olacak. Yani Meta AVR'yi hem kazanacağız hem yükseltmede kullanacağız. Ama AVR'yi tamir bedelleri için kullanacağız. Yani bize AVR her türlü lazım olacak. İlk etapta Meta AVR'yi ve AVR'yi PancakeSwap'tan çeviriyor olacağız. Ama ilerleyen aşamalarda oyun içerisine bir entegrasyon gelebileceğini ben düşünüyorum. Başka söyleyeceğimiz ne var?
Seviye yükseltmelere biz devam ediyoruz. 15 level önemli. 20 levelde çıkınca da iyice pro oluyorsun ve Bitcoin kazım falan başlıyor. Biz şu elemanımızı biraz yükselttik. Bu şekilde ilerliyoruz. Yani şu an eski jeneratörü sahip olanlar, benim fikrim şudur. Herhangi bir AVR'yi yukarıya göndermeyin. Bekleyin bir ay. Ondan sonra biz Metaavr kazanmaya başlayınca kesintisiz olarak Meta AVR'leri çekeriz. Bu oyun içerisinde kalan AVR'lerimizi de tamir bedellerinde kullanırız diye düşünüyorum. Başka da çok söyleyeceğim bir şey yok. Birkaç tane daha video yapacağım. Staking olayı var. Onu bir anlatalım. Market olayı var. Bir de markete kayıt olurken yeni bir referans olayı gelmiş. Orada kod soracaklar size. Ben aşağıya kodumu da bırakıyorum. Kodumuzla beraber kayıt olmayanlar kayıt olabilirler. Onlara da ileride çekilişler yapar, ödüller veririz dostlar. Şimdilik durumlar böyle. En kısa zamanda yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.